Şirketleri Tanıyalım serisinin on ikinci videosundayız. Hissemiz Gübre Fabrikaları. Gübre Fabrikaları bin dokuz yüz elli iki yılında devlet tarafından tarım ve zirai ürünlerin faaliyeti için kurulmuş bir şirkettir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Borsa İstanbul'a kaydolan gübre fabrikalarının halka açıklık oranı ise yüzde yirmi ikidir. Kalan yüzde yetmiş sekizlik pay ise tarım ve kredi kooperatiflerine aittir. Son bilançoya göre yüzde elli sekiz oranında borçlu olan gübre fabrikalarının yirmi dört milyar T L'lik satışı söz konusudur. Yüksek bir maliyet oranıyla, yüzde seksen gibi bir maliyet oranıyla karşı karşıyayız gübre fabrikalarında. İthalat yapıldığı için bu oranla karşılaşıyoruz. iki milyar T L'lik de döviz borcu var. Ancak endeks performansına baktığımız zaman son yirmi yılda endekse göre yetmiş yedi kat daha prim yapmıştır. iki bin on altı yılından